Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Mersin'den seslenmeye devam ediyoruz. Hayalim Moda Evi'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahiplerimiz Tünay Hanım ve Mehtap Hanım var. Efendim merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel işletmeyle ilgili neler söyleyeceksiniz? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Hayalim e, yaklaşık bir on yıldır bu sektörün içerisinde. Ama tabii bizim çok daha geçmişten geliyor tecrübemiz. Çekirdekten yetişme bu işin içindeyiz desek doğru olur. Çünkü daha önce annem de dikim yapardı. Kendimizi bu gelinlik sektörünün içinde bulduk. Dolayısıyla on yıldır da Hayalim Moda Evi olarak hizmet veriyoruz.
Evet, doğuştan bir yetenek, kabiliyet diyebiliriz değil mi?
Doğuştan <laughs> olabilir, evet. Doğuştan, evet, genetik annemden.
Genetik olarak, çünkü ailenizden gelen bir e, kabiliyet diyebiliriz.
Doğru. Doğru, doğru.
Çok güzel bir hizmet sunuyorsunuz, çok özel bir hizmet sunuyorsunuz ve e, birçok modeli, birçok çeşidi görebilmek mümkün iş yerinizde ve güçlü bir ekiple bunları hazırlıyorsunuz. Tasarım ve üretim aşamasında nelere dikkat ediyorsunuz Tünay Hanım?
Şimdi tasarımımız genelde biz özel sipariş çalıştığımız için e, genç kızlarımız bize e, kendi e, fiziklerine göre, kendi gelinliklerini çok özel bir günde giyecekleri e, kıyafeti bırakmış oldukları için dolayısıyla biz de onlara tasarım yaparken daha çok kendi fizik durumlarını öne alıyoruz. Diyelim ki e, kiloluysa ona göre onu daha zayıf gösterecek, daha hileleri de katıştırarak içerisine ya da işte çok uzun boyluysa onu biraz daha aşağılara çekebilecek e, düzeyde daha çok e, müşterinin fiziksel yapısını ele alıyoruz. Ama e, butiğimiz için çalıştığımızda bir genel ortalama, hani e, standartlar vardır. Genel e, tişörtlerde ya da pantolonda olduğu gibi e, onda da genel ortalamayı alıyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve bu güzel söyleşi için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Hayalim Moda Evi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.